Merhaba arkadaşlar, Ana ile Oğlu kanalına hoş geldiniz. Bugün kısır yapıyoruz arkadaşlar. Bir kase ufak bulgurum var. 2 çay kaşığı tuzum var. Ve sıcak suyunu veriyorum arkadaşlar. Çok sıcak. Evet, bir buçuk kasede sıcak suyunu verdim arkadaşlar. Şimdi üzerine örtüp demlemeye bırakıyorum. Evet, üstünü kapattık. Bir 10 dakika demlemeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bulgurumuz çok güzel şişti, kabardı. Şöyle alıyoruz. Kaşığımızla bir karıştırıyoruz. Bakın çok güzel kabardı. Evet arkadaşlar, yağımızı, kısırımız için yağımızı tavaya alıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik. 2 tane soğanım var büyük boy. Bir güzel kavuruyoruz arkadaşlar soğanımızı. Evet arkadaşlar, bir su bardağı yağımızı soğanımıza koyduk. 2 yemek kaşığı salçam var. Salçam karışık, biber salçası, domates salçamız karışık. Bir bağ maydanozum var. Bir tane salatalık, bir tane biberim var. 2 tane domatesim var, kabuğu soyulmuş, doğranmış. 3 diş sarımsağım var. Ve kıvırcığın sert taraflarını doğradım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nanem, kimyonum, karabiberim, kırmızı biberim, sumağım var. Çok az da tuzum var. Çünkü bulgura da tuz ekledim arkadaşlar. 3 diş sarımsağım var arkadaşlar, ekledim. 2 yemek kaşığı biber domates karışık salçamı ekledim. Karıştırıyoruz güzelce arkadaşlar. Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, salçamız da kavruldu. Ben baharatlarımı buraya ilave ediyorum arkadaşlar. Daha bir lezzetli oluyor. Şöyle bir karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kavurduğumuz soğanı, salçayı ve en son kapatmadan hemen önce baharatlarını ekledim. Güzelce karıştıracağız şimdi. Evet arkadaşlar, böyle güzelce şimdi karıştıracağız. Güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sıkmadan şöyle hafif hafif. Evet arkadaşlar, salçası, yağı, soğanı çok güzel birbirine karıştı. Arkadaşlar, nar ekşimizi de içine ilave ediyoruz. Bir güzel. Evet, nar ekşimizi de koyduk arkadaşlar. Şimdi sırayla maydanozumuzu, bir adet biber, bir tane salatalık doğradım arkadaşlar. 3-4 tane kıvırcığın sert yerlerini doğradım arkadaşlar. Ve 2 adet kabuğu soyulmuş, doğranmış domatesim var. Arkadaşlar, isteğe bağlı içine limon da sıkabilirsiniz. Biz sıkmıyoruz limon. Nar ekşisi, sumak koydum.
Evet arkadaşlar, kısırımız oldu. Yapanlara afiyet olsun. Ana ile Oğlu kanalına abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.